Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, sağlıklısınızdır, sıhhatlisinizdir. Size ve tüm sevdiklerinize, kendime ve tüm sevdiklerime sağlık, sıhhat diliyorum. Arkadaşlar bugün böyle ara ara soruyoruz. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarım için şunu soracağız. Tam şu anda, <clears throat> hani bazen soruyoruz ya, aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun? Açılım ne zaman karşınıza çıkarsa çıksın. Aklımdaki kişi tam şu anda benimle ilgili ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun? Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşları niyet alarak soruyorum. Tüm açılımlarım beğenen, yorum yapan ve takip edenlere beğenip takip edip yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Aklımdaki kişi tam şu anda benim için ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun diyoruz bakalım. Biliyorsunuz zamansız zamana ait tüm açılımlarımız ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alın lütfen. Aklımdaki kişi tam şu anda benim için ne düşünüyorsun, ne hissediyorsun? Bakalım. Bakalım bakalım arkadaşlar. Bu kolektifime dahil olan, karşısına çıkan arkadaşlarım için, beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarım için akıllarındaki kişiler tam şu anda karşınıza çıktı şu anda. Ne düşünüyor, ne hissediyor? Sizinle haberleşmek istiyor arkadaşlar. Burada hani ilişkisi devam eden, ilişkisi biraz beklemeye geçen kişiler olabilir. Ama hızlı bir haberleşme görüyorum ben. Hızlıca sizden haber almak ve size haber göndermek. Dediğim gibi bazılarınız bitiş yaşamışsınız, bir ayrılık yaşamışsınız. Bunu da sonlandırmak, kavuşmak, birleşmek istiyor. Çünkü aklınızdaki kişi eril enerji olsun, dişil enerji olsun, sizi dolu dolu, hayatına renk katan, maddi manevi, verimli bir kişi olarak görüyor. Öyle olduğunuzu da düşünüyor ve böyle emin yani. Ben uzaklaşanlar için diyorum. Ondan uzaklaştım ama benim hayatımın rengi oymuş, maddi manevi bana dolu dolu hissettiren olumlu şekilde oymuş diyor. Bu aradaki belirsizliği, uzaklaşmayı bitirmek istiyor. Evet, ben çok verimli bir insan değilim. Parayı çok seviyorum. Param oldukça çok mutluyum. Hani diğer etrafımda insanlar, kişiler olmasa da olur, yeter ki her şey benim olsun istiyorum diyor. Tabii burada biraz bencillik ortaya çıkıyor.
O da benim bu yapıma göre, bu davranışıma göre kendini tabii ki ne oluyor önümü göremiyorum diye haklı olarak korumaya almak istedi diye gene düşünüyor. Ufak adımların, ufak sevgi gösterilerinin size yetmeyeceğini, size daha dolu, daha büyük sevgiyle maddi manevi yanaşması gerektiğinin de bilincinde böyle de düşünüyor arkadaşlar. Bir kişiyle, sizin dışınızda bir kişiyle, gene bunu şu an dişil bir kart ama yani imparatoriçe biliyorsunuz. Eril veya dişil aklınızdaki bir kişiyle yaklaşım, tutku beraberliğine girmek gibi bir durum olmuş. Fakat devamlılığı gelememiş olarak görüyorum. Yakın çevresinde anne, abla, belki çok yakın bir komşu, aklından, fikrinden destek aldığı, güvendiği bir kişiyle de kendi hayatı ve sizinle ilgili konuşmalar yapıyor olarak görüyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak soruyorum. Aklınızdaki kişi tam şu anda, tam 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 şu anda karşınızda çıktığında sizin için ne düşünüyor, ne hissediyor? Devam ediyoruz. Zamansız zamana. Ne zaman karşınıza çıkarsa uyanları alın, uymayanları evrene iade edin. Aklınızdaki kişi sizin için ne düşünüyor, ne hissediyor? Devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, bu kişi bu kolektifte genelde bir ayrılık yaşamış, belirsizlik yaşamış arkadaşlarım çok. Bunu anladık, emin olduk. Neden? Yani biz çıkmayı düşündüğümüz yolu yarım bıraktık. Ama ben bu bitişi gene bağıra bağıra düzeltmek istiyorum ve yine aynı kartı verdi. Diyor ki sen dört dörtlüksün, eksik olan benim. Belki arkadaşlar ilişkiyi duyurmak istediniz, evlilik istediniz veya bir evlilik birliğindeyseniz lütfen kendinize göre alın. Bitmesin istediniz ama aklınızdaki kişi buna yanaşmadı. Şimdi diyor ki ben negatif davrandım, ben ona yapabileceklerimi yapmadım, sunabileceklerimi sunmadım. Onunla cimri, yani sadece para için değil arkadaşlar, maddi manevi cimri davrandım. Artık Onun kalbinin prensi, kalbinin prensesi olmam gerektiğini iyice anladım. Bu şekilde yaklaşmalıyım. Bir kere onu çok sevdiğime inandırmalıyım. Bunun için de elimden gelenin belki de fazlasını yapmak gerekecek. Belki daha ilgi, belki daha çok çaba göstermem gerekecek. Severken onu üzdüm, severken onu yarım bıraktım. Demin de dediğimiz gibi yani duygular olmadan da benim keyfim yerinde, olsa da olur, olmasa da olur stratejisine gittim ama olmuyormuş diyor. Peki devam ediyoruz Katina'mızla arkadaşlar. Olası yakın gelecekte aklınızdaki kişiyle ne yaşayacaksınız? Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlara niyet alarak soruyorum. Olası yakın gelecekte aklınızdaki kişiyle ilgili ne yaşayacaksınız? Bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi sizin aslında aşkla beraber dostlukla belki aşka dönen bir ilişkiniz oldu. Ya da duygularınız dostlukla perçinleşti. Fakat sonra maalesef ki bunlar unutulmuş ve hak etmediğiniz şekilde üzülmüşsünüz ve bitişler ve kararsızlıklarla karşı karşıya kalmışsınız. Yani tabii ki siz de diyorsunuz ki hiçbir şey dört dörtlük olmaz ama ben bunu hak etmedim diyorsunuz. Aklınızdaki kişi de evet yani artık sizinle açık konuşmak. Çünkü sizinle olduğunda keyif aldığını, işte dediğim gibi yani dolu dolu olduğunu düşünüyor, hissediyor. Aradaki duyguları güçlendireyim, ona yakınlaşayım, ona kapalı olmayayım. Her konuda cömert davranayım diye düşünüyor. Ve biraz da diyor ki hani biraz sabırlı olmalıyım. Çok ani çünkü birden beni reddedebilir, artık inanmayabilir, uygun zamanı kolluyor olarak görüyorum. Gene arada ne istediğini böyle tam böyle kestiremiyor. Böyle maalesef ki bunun ikilemleri Yanlış adım atma potansiyeli yine devam ediyor böyle istediği halde. <coughs> Yalnız burada bir konu çok net. Ya tam olarak toparlayacağını, toparlaması gerektiğini, sizinle aile olması, sevgisini sunması gerektiğini ya da artık bu işin bittiğini, sizin açınızdan da toparlanamayacağını düşünüyor. Dediğim gibi kararsızlıkları, belirsizliklerin arasında sıkışmış bir vaziyette. İnşallah zafer sizden yana olsun. Yazık olmasın. Çünkü sevgi ola ola o da size boş olmadığı halde böyle bir belirsizlik son bulsun diyoruz. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.